S21 Ultra'nın bence şu anda tüm seriden farklı kılacak özelliği. Bu bana açıkçası yeni Z Fold, yeni Fold'la ilgili de bir ipucu veriyor. Gerçekten çok heyecanlı bir anın ortasındayım şu anda. Elimde gördüğünüz telefon yeni S21 ailesinin en üst versiyonu. Neden bunu elime aldım? Çünkü beni en çok heyecanlandıran bu telefon oldu. Buna geçmeden önce gördüğünüz gibi tasarım çok güzel. Seriyi size kısaca bir anlatacağım. Önce S21 ile başlayalım. Kadınların bayılacağı bir renkle başlamak istiyorum. Pink. Muhtemelen Phantom Pink. Çünkü bütün renkler Phantom'la başlıyor. Daha önce Mystic renkleri görmüştük Note 20 serisinde. Bu kez Phantom renklerle karşı karşıyayız. Ve çok net söylüyorum arkadaşlar, benim kötü diyeceğim bir renk yok. Yani beğenmediğim bir renk yok. Bunu herhalde siz de beğenmişsinizdir. S21 6.2 inçlik bir ekrana sahip. Dinamik AMOLED 2X ekran var ve ekranların tamamı Gorilla Glass 7 ile korunuyor. Arka tarafa baktığımızda Note 20'den 3 kat sağlamlaştırılmış bir yapı görüyoruz. Sadece S21'de. S21 Plus ve S21 Ultra'ya geçtiğimizde Gorilla Glass Victus, Gorilla Glass 7 ile korunan ön ve arka tasarımı görüyoruz arkadaşlar. Kameralara biraz değineceğim. Ekranlar tamamı adaptif çalışıyor ve 120 Hz'e kadar destekliyor ekran yenileme hızını. S21'de 4000 mAh'lik bir batarya var. S21 Plus'ta 4800 mAh'lik batarya. S21 Ultra'da ise benim aşık olduğum model S21 Ultra'da 5000 mAh'lik bir batarya görüyoruz. Bu rengi de çok güzel arkadaşlar. Bu da silver rengi. Phantom Silver diye geçiyor. Dediğim gibi tüm renkler Phantom olarak isimlendirilmiş. S21'in 4 farklı rengiyle karşı karşıyayız. Siyahlar. Bu siyahlar çok güzel bu arada. İlk kez bir telefonun siyahını bu kadar beğendiğimi söyleyebilirim. Beyaz rengini görüyoruz ve lansman rengi olan lavanta rengi. Phantom Violet. S21'in önemli özelliklerinden birisi. Aslında S21 serisinin tamamındaki özelliklerinden başında bence işlemci geliyor. Bu telefonların tamamında 5 nanometrelik Exynos 2100 işlemci var. Hani Exynos is back. Gerçekten öyle arkadaşlar. Ben bazı testleri izledim. Henüz kendim test etme imkanı bulamadım ama izlediğim bazı testlerde bu kez Snapdragon'dan daha güçlü bir Exynos'la karşı karşıyayız sanırım. Neden Exynos'lu geliyor, neden Snapdragon gelmiyor diye eleştirenlere Samsung galiba bu kez çok iyi bir cevap vermiş, iyi anlamda bir cevap vermiş diyebilirim. Beni en çok heyecanlandıran taraflardan bir tanesi buydu. 5 nanometrelik işlemci. Yani Samsung'un yeni işlemcisinde transistörler arasında 5 nanometrelik mesafe var ve bu mesafe sayesinde çok daha iyi bir pil ömrü ve çok daha güçlü bir performansla karşı karşıyayız. Tabii bunları test edeceğiz. Bunlar bize sunulan veriler ama işlemci testlerini ben izledim. İşlemci testlerini internette bulabilirsiniz. Çok güçlü bir Exynos'la gerçekten karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Tasarıma biraz daha değinmek istiyorum. Özellikle şu siyah rengi, Ultra'nın siyah rengi beni büyüledi. Diğer S20 modellerine göre daha farklı bir arka yapı görüyorsunuz. O da şu iki tane ekstra sensör. En üstte ultra geniş açı kamerayı görüyoruz. Altında ana kameramız var. 108 megapiksel fotoğraf çekebiliyor. Onun bir altında ise yine bir telefoto kamera. Yukarıda lazer otofokus sensörü. Hemen altındaysa bir tane daha telefoto kamera var. 100x space zoom yapabiliyor ama 10x'de optik zoom yapabiliyor. 21 ve 21 Plus'ta tek fark arkadaşlar. Fiyat anlamında daha tercih edebileceğiniz modeller olabilir. Bu şu an fiyatları ben bilmiyorum bu arada. Belki bu video açıklandığında, bu video yayınlandığında sizler fiyatları öğrenmiş olursunuz. Ben de videonun altında açıklamalarda paylaşırım. Instagram'da paylaşırım.
S21 ile S21 Plus arasında aslında sadece iki fark var. Bir tanesi batarya, bir tanesi de ekran boyutu. 6.7 inç, 6.2 inç. Batarya olarak da 4000 mAh ve 4800 mAh daha büyük alan olduğu için daha güçlü bir batarya kullanılmış. Bu da pil ömründe daha iyi bir deneyim sunacaktır. S21 ve S21 Plus'ın arka taraftaki kameraları tamamen aynı. Bu kameralar 12 megapiksel ultra geniş açı kamera, 12 megapiksel ana kamera f1.8 diyafram aralığına sahip. Ultra geniş açı olan da f2.2 diyaframlı ve en altta da 64 megapiksellik bir telefoto kameramız var. Onun da diyafram aralığı 2. Ekran tarafında kullanılan teknoloji aynı. Tasarım tarafında sadece S21'in arkası farklı arkadaşlar. Burada dediğim gibi Note 20 modeline göre 3 kat daha sağlamlaştırılmış polikarbon malzeme kullanılmış. Ön tarafta ise iki telefonda Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Gorilla Glass 7 ile. Plus ve Ultra'ya geçtiğimizde bunların arka tarafı da Gorilla Glass 7 ile korunuyor ki bu şu anda bir telefonda kullanılabilecek en sağlam yapılardan bir tanesi. Her iki telefonun da ön kamerası 10 megapiksel çözünürlük sunuyor. 4K 60 FPS video çekebiliyor. Aynı şekilde arka kameralarda 4K 60 FPS video çekebiliyor. İki telefon arasında dediğim gibi boyut ve fiyat tabii ki ve batarya dışında bir fark yok arkadaşlar. Tercih tamamen kullanım alışkanlıklarıyla ilgili ve bir telefona ayıracağınız bütçeyle ilgili olacak. Bu ikisinden birini tercih ediyorsanız. Bu iki telefonda dinamik aralık 48'e 120 Hz arasında otomatik olarak değişiyor arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? 120 Hz'de iyi bir deneyim sunarken aynı zamanda atıyorum bir yazı okuyorsunuz veya bir haber okuyorsunuz. Burada batarya performansını güçlendirmek adına 48 Hz'e kadar ekran tazeleme hızını düşürerek daha iyi bir batarya performansı sunuyor. Peki Ultra'da bu iş nasıl? Ultra'da küçük bir fark var. Ona değineceğim. Ultra'da bir de büyük bir fark var. Ona da değineceğim. Gerçekten çok şaşıracaksınız. <laughs> Özellikle Note kullanıcıları çok şaşıracak. Hatta ben az önce öğrendim bunu ve çok şaşırdım. S21 Ultra'da bu telefonlarda olmayan ekstra bir şey var. Bayağı ekstra bir şey. Belki bazılarınız tahmin etmiştir. Birazdan ona değineceğiz arkadaşlar. Detaylı incelemelerde, ailenin tüm üyeleriyle ilgili detaylı incelemelerde daha fazla bilgi vereceğiz zaten. Şu anda bu bir ilk bakış videosu. Kameralarına kısaca bakarız ama kamera görüntülerini paylaşamayacağım için çok da verimli olacağını düşünmüyorum. Onları test aşamasında paylaşacağız. Ben şu an sadece telefonda nasıl göründüğünü göstermeye çalışacağım size. Samsung Galaxy S21 ve S21 Plus. Ama Plus olan bu. Bu arada S21 bu. S21 ve S21 Plus'ın ekran kontrast oranı 2 milyona 1 arkadaşlar. Fakat Ultra'da bu 3 milyona 1 değerine çıkıyor. Yani Ultra her açıdan ultra bir telefon olmuş. Ama asıl farklara dediğim gibi birazdan değineceğim. S21 modelinin küçük olan başlangıç seviyesi modelin 4 renk seçeneği var. Bu 4 renk seçeneğini şu şekilde göstereyim. Beyaz, elimde gördüğünüz lavanta rengi, Phantom Violet diye geçiyor. Lansman rengi aynı zamanda. Pink, pembesi. Pembe de gerçekten çok güzel. Tam böyle pudra rengi gibi bir dokusu var. Bayıldım. Ve siyah. Herhalde bu yeni serideki favorim siyah renk. Ama Ultra'daki siyah bambaşka görünüyor. 4 renk seçeneğiniz var arkadaşlar. 128 GB dahil depolama alanına sahip tüm telefonlar. Telefonlarda SD kart girişi yok. Hiçbir modelde yok. Ultra'da da yok. Ama 256 GB seçenekleri galiba gelecek. Şu anda elimizdekiler 128 GB olan modeller. Bunlarda şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Yani buna mesela ben Samsung'un T7 SSD'sini kullanıyorum. Taktığın zaman bütün telefonu yedeklemem bile 10 dakika sürmüyor. 5 dakika sürüyor. Girişlerin açık olması USB Type-C üzerinden bunları yedekleyebilmemiz aslında büyük bir avantaj. O yüzden hafıza konusunda bu tarz modeller, bu tarz cihazlarda çok sorun yaşamıyoruz ama tabii sizin tercihiniz keşke 256 olsaydı.
256'sı da galiba gelecekmiş. 256'da tercih edebilirsiniz. Bazı modeller 128. S21 Plus'ın 3 rengi var arkadaşlar. 4, 3, 2 diye gidiyor. 4 renk demiştik S21'de. 3 renk S21 Plus'ta siyah, violet ve gümüş renkler. Ve S21 Ultra benim bu yeni serideki favorim. Şimdi diyeceksiniz ki tabii en dolu paket olunca benim de favorim olur. Ya görüntüsü de farklı. Arkadaşlar tasarım zaten yekpare bir tasarıma dönmüş tamamında. Ürünlerin tamamında yekpare bir tasarım var. Birçok telefonda biliyorsunuz kullandığımız telefonların hemen hemen hepsinde şu anda kamera modülü ayrı bir bağımsızdır, yani o ayrı bir cumhuriyettir. Ayrı bir şekilde konumlandırılır. Şu ana kadar son dönemde kullandığım telefonlar içerisinde ilk defa bu yekpare tasarımı görüyorum ve çok orijinal duruyor. Yani bu telefonu gördüğünüzde evet bu S21 Ultra ya da S21 dersiniz. Umarım Samsung bu tasarımı orta segmente taşımaz. Çünkü genelde üst segmenttekileri sonra orta segment taşıyıp daha sonra tasarımı değiştiriyor yeni nesil telefonlarda. Ama bu çok premium görünüme sahip bir telefon. Dokusu muhteşem, parmak izi bırakmıyor. Şuradaki siyah Samsung yazısı bile efsane olmuş. İnanılmaz bir dokusu var. Çok heyecanlandırıyor beni. Tasarım önemli. Kılıfla kullanıyorsunuz tabii bunları ama ben kılıfla kullanmam muhtemelen bunu. Bugüne kadar Samsung'da gördüğüm en iyi tasarım diyebilirim. Şu anda bendeki ilk izlenimi bu. Performans tarafını, kamera tarafını test edip paylaşacağız. Diğer rengini de göstereyim. Bence bu renk de güzel. Metalik böyle hoş bir renk ama ben şahsen siyahı tercih ederim arkadaşlar. Çerçeve alüminyum. Ön ve arka Plus'ta da olduğu gibi Gorilla Glass 7 ile korunuyor. Gorilla Glass Victus ile korunuyor. Bir detay paylaşayım. Kameraların camları da Gorilla Glass 3 ile korunuyor. S21 serisinin tüm modellerinde kamera camları Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Bu telefonda da 120 Hz ekran yenileme hızı var ve 10 Hz ile 120 Hz arasında otomatik olarak ayarlıyor. Tercihen 60 seçebilirsiniz. Tercihen adaptif seçebilirsiniz. Adaptifte sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre o 120 Hz ile 10 Hz arasında gidip gelecektir. Böylelikle hem iyi bir performans hem de güzel bir pil süresi sunacaktır arkadaşlar. S21 Ultra'nın bence şu anda tüm seriden farklı kılacak özelliği. Bu bana açıkçası yeni Z Fold, yeni Fold'la ilgili de bir ipucu veriyor. Bilmiyorum, yanılmıyorumdur, öyle tahmin ediyorum ama arkadaşlar kılıf değil tabii ki. <laughs> Neden kılıfı takıyorum? Şimdi kılıfı takalım. Güzel de bir kılıfı varmış. Kılıf güzel ama bence telefon tasarımı çok güzel olduğu için hiç bu kılıfa gerek yok. Samsung'un bu olayı çok iyi ya. Bu garip garip şeyler yapıyor böyle, ekran oraya gidiyor, bilmem ne yapıyor. Müthiş bir inovasyon var. Güzel bir şey var burada. Ama benim bahsetmek istediğim şey bu. S21 Ultra sadece Ultra için geçerli olmak kaydıyla arkadaşlar artık S serisinde kalem kullanabileceğiz. S Pen kullanabileceğiz. Biraz denemek istiyorum. Takır takır çalışıyor. Acaba buradaki tepkime süresi ne? Tabii bir Note 20 Ultra değildir. Yani bu Note 20 Ultra'daki gibi düşünmeyin. Bu kalemi ayrı bir kılıfla satın alıyorsunuz. Sanırım şarj olmayan bir kalem. Sadece dokunmatik bir kalem. S21 Ultra'da şöyle bir fark var. Ekranda ekstra bir manyetik katman var. Yani diğer telefonlarda olmayan bir yapı var. Bu yapı sayesinde kalemle birlikte çalışabiliyor. Acaba bu uygulamaları kullanabiliyor muyuz? Yani kalem uygulamalarını kullanabiliyor muyuz dediğimde kullanabildiğimizde görmüş oldum arkadaşlar. Muhtemelen bu kılıftan da gelecektir ve bununla ilgili bayağı bir test edeceğim. Note 20 Ultra'da kalem inanılmaz bir deneyim veriyordu. İlk kez bir S serisinde kalem kullanabileceğiz ve Samsung Sonuçta bu önemli olan kısım bu. Yani o parmağı kopyalayan ucuz kalemlerden bahsetmiyoruz. Üzerinde Samsung yazan bir kalemden bahsediyoruz. Yani Samsung artık bunu bu şekilde sunuyor. Note hayranları, Note serisini seven ve Note'dan başka bir şey kullanmayanlar için belki de iyi bir alternatif artık S21 Ultra olabilir arkadaşlar. Arada ne fark kalacak şimdi Note 20 Ultra ile? Note 21 Ultra'yı beklemek istemiyorsanız bunu alabilirsiniz. Note 21'de ne olur artık bilmiyorum. Arabaya falan dönüşmesi lazım ki bir fark yaratsın. Çünkü S21 cidden özellikle işlemci tarafında iyi bir beklentim vardı ama 5 nanometre Exynos ve baktığın zaman test sonuçları çok iyi. Biz de deneyeceğiz. Çok umutluyum S21 Ultra'dan. Ben buradan bunu alıp giderim zaten. Şunu kılıfıyla. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, ben yönetmenlik kökenliyim. Hala reklam yönetmenliği yapıyorum. Yönetmenlikler yapıyorum. Birçok klip çektim. Yani benim mesleğim yönetmenlik ve şu an yaptığım iş. Şimdi Samsung sağ olsun, muhtemelen benden ilham alarak deyip yönetmen modu diye bir şey getirmiş. Nasıl bir mod diyeceksiniz? Çok ilgileneceğinizi düşündüğüm bir mod. Kamerayı yönetmen modunda kullandığımızda, yönetmen görünümü denen modla kullandığımızda şu anda arkadaşlar kaçarsa göstereceğim kameranın arkasındakiler. Bunu ben detaylı gösteririm size. Şu anda bütün kameraları aynı anda görebiliyoruz ve buna Samsung yönetmen modu diyor. Benim de çok hoşuma gitti. Yönetmen modu benim şu anda en çok ilgimi çeken mod. Telefonun aslında çok güzel yönleri var tabii, sadece yönetmen modu değil ama işte mesleğimden ötürü beni biraz büyüledi şu mod. Şunları şöyle değiştirebiliyoruz. Aynı anda tüm kameraları görebiliyoruz ve bu kameralar arasında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Tabii şu anda ben de ilk kez bakıyorum. Bu modla ilk kez karşılaştım. Daha önce başka bir telefonda gördüğümüz bir özellik değil bu yönetmen görünümü. Çözmeye çalışıyorum ve bildiğim kadarıyla bu kamera, bu telefon aynı anda tüm kameralarla kayıt yapmıyor. Seçtiğimiz modda yapıyor, seçtiğimiz kamerayla yapıyor. Ama en önemlisi bizim bunların tamamını aynı anda görebilmemiz. İşte bu yüzden yönetmen görünümü deniyor. Şimdi birkaç örnekle bunu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın, ön kamera ve arka kamerada hello ben ve diğer kamerada, telefoto bu daha yakın kamerada, geniş açı kamerada aynı anda görüntüyü görebiliyoruz. Gerçekten telefonda içerik üretenler için muazzam bir özellik. Çok kullanacağımdan eminim. Bu muhtemelen güncellemelerle çok daha farklı seçenekler sunacaktır bize. Bununla ilgili birçok içerik Instagram'da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aynı biliyorsunuz telefonlarla içerik üretmeye bayılıyoruz ve bununla ilgili muhtemelen birçok şey yapacağım ve bunları da inceleme videolarında sizle paylaşacağım. Güzel bir mod. Telefonlara bu özellikler gömülü geldiğinde, kendi sistemine dahil şekilde geldiğinde çok daha verimli çalışıyor. Samsung'un bunu kendi içinde sunabilmesi bence çok güzel bir avantaj olmuş. Umarım en kısa zamanda Samsung kendi, bakın Android demiyorum, Samsung kendi video editörünü de burada daha rahat kurgu yapabileceğimiz hale getirir ve üçüncü parti uygulamalara bu konuda muhtaç olmayız. Çünkü bu telefonlar çok yetenekli, çok güçlü. Şimdi daha da güçlendi ve ben bunlarda çok fazla içerik üretiyorum ve bu içerikleri bunlarda editleyip yayına veriyorum. Bunu çok yaptım. Samsung burada yazılım tarafında da bize destek olursa çok daha güzel içerikler üretebiliriz. 108 megapiksel kamera, 100x Space Zoom, 10x Optik Zoom. Yani Note 20 Ultra'da ayın fotoğrafını çekmiştim ve birçoğunuz onunla ilgili bana çok fazla soru sordu. Instagram'da paylaşmıştım. Bununla da farklı gezegenleri çekmeyi planlıyorum.
Onda 50x vardı ama çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Yani detaylı videoda, karşılaştırma videolarında bundan bahsedeceğim. Şu an kullandığım telefonu biliyorsunuz, hangi telefonları kullandığımı biliyorsunuz. Gerçekten heyecanlandığımı bir kullanıcı olarak, hani teknoloji editörü olarak ya da bir YouTube'da teknoloji kanalı olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Son kullanıcı olarak da değerlendirebilirsiniz. Samsung'u günden güne daha çok seviyorum çünkü her üründe beni birazcık daha heyecanlandırıyor ve ümitlendiriyor. Ben S21 Ultra ile çok fazla içerik çekip sizlerle paylaşacağım ve birçok detaylı inceleme yapacağım. S21 ve S21 Plus ile ilgili aradaki farkları ve ortak özellikleri yine videolarda anlatacağım. Bu bir ilk bakıştı. Ben de bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda bu videoyu siz muhtemelen bu çekimden 2 gün sonra falan izleyebileceksiniz. Fiyatı da belli olmuş olacak. Fiyatlarla ilgili tahminlerinizi, yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşın. Samsung Galaxy S21 ailesiyle ilgili S21 Plus, S21 Ultra ve S21 ile ilgili sormak istediklerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.